Bu genç adam hayatta kalan son kişi olduğu için yaşamına son vermek istiyordu. Tam bu sırada birisi yüzüne lazer tuttu. Hala birinin yaşadığını fark edince vazgeçti. Karşısındaki genç kadın son derece romantik biriydi ve aynı zamanda bir hayatta kalma uzmanıydı. Evinin her tarafında tuzaklar kurmuştu. Ancak genç adam günlerdir bir şey yemediği için kadın biraz yiyeceği bir ip ile ona doğru fırlattı. Fakat yiyecek uzak bir yere düştü. Genç adamın ekmeği yoktu ama bir drone'u vardı. Böylece drone ile yiyecekleri ona ulaştırdı. Günlerdir aç kalan sarışın genç teşekkür ederken aşağıda bir adam gördü. Bu adam bir zombiydi ve kadının düşürdüğü ipi tutuyordu. İpin ucu evdeki sehpa bağlıydı. Bu yüzden zombinin ipi çekmesiyle sehpa kıza çarpıp bayılttı. Zombinin binaya tırmandığını gören sarışın genç, drone'u ile dikkatini dağıtmaya çalıştı. Neyse ki bu sırada kız kendine geldi ve balkonundaki zombinin elini kesip onu aşağı attı. Genç kız kurtulmayı başardı fakat artık ikisinin de yiyecek erzağı kalmamıştı. Bu yüzden hazırlık yaparak birlikte başka evlerden yiyecek aramaya karar verdiler. Ertesi sabah kız evindeki ip yardımıyla aşağı indi ancak her yerde zombi vardı. Karnı aç olduğu için enerjisi iyice düştü ve bir arabaya saklandı. Fakat zombiler peşini bırakmadı. Yorgun bir halde bu kadar zombiyle tek başına başa çıkamayacağını düşündüğü sırada arkasında bir çocuk belirdi ve kızı tutarak birlikte bir binaya girdiler. Bu binada hala elektrik vardı ve asansörle sekizinci kata çıktılar. Ama zombiler hala peşlerindeydi ve kapana kısıldılar. Zombiler çocuğun üstüne çullanırken bir sis bombası patladı. Genç adam bu fırsatı değerlendirip daireye koştu. Dairedeki adam onlara yemek verdi. Ancak kız yemek yerken evdeki fotoğrafların başkalarına ait olduğunu fark etti. Ardından adamın verdiği yemekleri yiyen ikili kendinden geçti. Sonrasında adam onları içi zombilerle dolu bir odaya kapattı. Bakalım bu ikili bu tuzaktan kurtulabilecek mi?